Hadi be. Efendim?
Oğlum neredesin?
Ne oldu baba yine? 2 dakika kafa dinleyemeyecek miyim ben? Ne oldu?
Alize'den haberin var mı? Nereye gitti?
İlgilenmiyorum onun nerede olduğuyla.
Oğlum. Bak Nurettin Beyler de burada. Onlar da çok merak ediyorlar.
İstediği oldu ya, gitmiştir eğlenmeye. Siz çok takılmayın.
Serkan, böyle olmadığını sen de biliyorsun oğlum. Bir tahminin var mı? Yani nereye gitmiş olabilir? Sen hiç konuşmadın mı? Bak babasına mesaj atmış. Yalnız kalmak istiyorum demiş.
Yalnız mı kalmak istiyorum demiş.
Evet, öyle söylemiş.
Tamam. Benim aklıma bir yer geliyor ama siz benden haber bekleyin.
Ne oldu? Ne dedi?
Nereye gittiğini biliyor herhalde, haber verecek.
Oh iyi bari, iyi bari.
Hadi biz de kalkalım Nurettin'cim.
Hadi. Teşekkür ederim.
Çaylar geldi.
Heh. Gel kızım gel. Sağ olasın. Deden nasıl, sakinleşti mi?
Sakinleşti, sakinleşti. O çaylarından verdim. Şimdi babaannemle beraber bulmaca çözüyorlar.
Aman çok şükür. Al bakalım.
Hiç zahmet etmeseydin Serapcığım.
Ay olur mu? Zaten o kadar şey oldu. Bari çay için.
Yani ben Sinem'le ne zaman evlenmeye kalksam başıma hep bir şey geliyor. Ama alıştık artık.
Belli sizin gitmeye niyetiniz yok. Hadi çikolata çıkardım, yiyin de gidin. Hadi yürüyün.
Hiç gerek yoktu.
Yeter. O ne biçim laf öyle?
E ne? Yalan mı abi? Oturdular kaldılar başımıza. Niye bunlar gidip kızlarını aramıyorlar? Ha anladım tabii. Kızınızı başımıza attınız. Kız gidince hop siz geldiniz. Oldu canım.
Hanımefendi çok rica ederim. Ne oluyor?
Nurettin sen kardeşimin kusuruna bakma lütfen. Kendisi yıllarca Almanya'da yaşadığından Türkçeyi unuttu. Böyle saçma sapan kelimeleri bir araya getirerek konuşuyor.
Yok.
Gerçi doğru söylüyor. Hadi kalk gidip bir otele bakalım.
Ay yok. Hiç bakma anam boşuna. Ben gelirken baktım oteller çok pahalı ayol. Tutamaz seninki.
Belki de bizim oteldedir.
Ne? Senin otelin mi var?
Serkan'la Alize orada çalışıyor ya işte hala.
Aa, gerçekten mi?
Sinemciğim hadi kalk hayatım kalk.
Aa, mümkün değil. Otur.
Ne demek mümkün değil ya? Bakın kalktım gidiyorum.
E ben de izin vermiyorum.
Hanımefendi siz iyi misiniz?
Ay ben çok iyiyim. Bana bak sen nasılsın? İyi misin? Sen rahat mısın orada? Bana bak. Şişt, gel otur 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 sen. Şu çocuk bir şey versin. Versin şurayı. Anlamıyorum. Allah Allah.
Ya yeter, rahat bıraksana insanları Allah aşkına.
Ne demek abi ya? Niye rahat bırakıyormuşum? Bırakamam abi. Biz akraba değil miyiz? En kötü günde bir arada olmayacaksak biz ne işe yarıyoruz? Serap, kalk kız. Çabuk benim Almanya'dan getirdiğim süt tozuyla kahveden yapıver dünürlerimize. Burada böyle kuru kuru çay ikram ediyorsunuz ayol. Hadi kızım.
Sağ olun ya biz sonra içeriz.
Yok. Şimdi içeceksiniz. Hadi koş. Hadi. Hadi. Hadi çabuk. Seri.
O kahve içilecek belli hayatım.
Sinemciğim, konuşamadık seninle güzelim. Ama beyefendiyle çok yakışıyorsunuz. Maşallah.
Of! Of! Benim kızım kayıp, ben burada oturmuş kahve içiyorum. Ben ne biçim babayım ya? Hadi kalk.
Yok yok. Otur otur dünürüm sen merak etme. Ben şimdi Halis'e mesaj attım. Interpol'ü sokuyoruz devreye.
Halis kim ya?
Kocam. Eğer yurt dışına çıkarsa anında enseleriz.
Yurt dışı mı? Kadir bak bir şey biliyorsun da bana söylemiyorsan.
Ya ne bileceğim Nurettin Allah aşkına? Sen ne biliyorsan ben de onu biliyorum.
Biz iyiyiz, merak etmeyin.
Ne o?
Serkan bulmuş Alize'yi.
Neredeymiş?
Bilmiyorum yani, biz iyiyiz merak etmeyin diyor.
Hadi gözümüz aydın.
Çok şükür. Çok şükür. Ay nasıl korktum, nasıl korktum size hiç belli etmedim ama. Vallahi Alize kızımıza bir şey olacak diye elim ayağım titredi Nurettin. Vallahi çok korktum. Ay Allah bugün bizim bayramımız, bayramımız.
Sağ olun, sağ olun. Efendim kahvelerimizi içtik, Allah artırsın. Düğün olan da hemen kalksın gitsin. Hadi.
Aa, olur mu öyle şey? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bayram diyorum ayol, bayram. Kutlamayacak mıyız?
Hanımefendi çok rica ediyorum bizi bir salın artık.
Ne kutlayacağız diyorum ya. Nereye gidiyorsun? Serap!
Fırsat bu fırsat, yürü.
İşte benim Almanya'dan getirdiğim gofretleri getir kız, çabuk. Ama Nurettin sana bir sözüm var, beni dinle. Çok asil bir kız yetiştirmişsin.
Aman efendim teveccühünüz.
Yok, yemin ederim öyle. Yalnız onu bu evde eziyorlar.
Hadi ya.
Ay Nurettin, saçmalama.
Yok yok, benden söylemesi. Vallahi ben diyeyim kül kedisi. Sen de Ege'nin kül kedisi.
Eğer ben gelip duruma el koymasam Serap daha çok ezerdi onu. E tabii senin kızı kıskanıyor. Ya senin kız okumuş, güzel, işi gücü yerinde. Elinden her iş geliyor. Serap öyle mi?
Değil mi?
Değil tabii.
Nasılmış hala Serap, bir anlat bakayım sen bana.
Kızım ben bu buz olanları demedim. Gel bakayım sen.
Bak lafı değiştirme aşk olsun, sen benim halamsın.
Allah akıl fikir versin yarabbim.
Dünya dönüyor ama.